Ben size başka şeyler göstereyim şimdi. Üçüncü sanayi sitesinin hali şu. Batı Gazi Bulvarı'nda Kız Meslek Lisesi'nin önü bu yağmur yağdığında. iki yüz yetmiş üç yüz milyar lirayı buraya harcıyorsun bunlara. Ama doğum evine yağmur yağdığında her yıl su basıyor.
Kum torbaları.
Kum torbaları koyuyorsun.
Doğum evine su basmasını da belediyenin şey yapıyor. Yani bilemiyorum. Belediye, belediye mi yapıyor?
Efendim iki yüz yetmiş milyar lira bu fularlara harcayacağına oraya harca, altyapısını temin et de doğum evine su basmasın. Onu söylemek istiyorum.
Evet, anlaşıldı.
Ve Deştepe Bulvarı'nın hali bu.
Bunların tarihleri belli mi?
E tabii ki Mimar Sinan Mahallesi'nin sokaklarının hali bu. Bunlar yeni. Eski değil.
Orada doğalgaz boru hattı mı geçti?
Doğalgaz geçti. O, zannediyorsam o çimentolar da söküldü. Tekrar parke döşendi diye biliyorum ben. En son durumda o.
Asfalt yap. Asfalt yaptılar diye biliyorum ben.
Onu bozan onu bozan doğalgaz firmasının tazmin etmesi gerekmiyor mu zararını yani?
Asfalt yaptılar. Döşeme yerlerde de döşeme de yapıldı diye biliyorum. Yani onu, onu bilemem ama yani.
Temin söylediğim bir şeyi de göstereyim size. Battı Çıktı'nın belediye sitesindeki görüntüleri bunlar. Bakın, gidiş geliş iki şeritli. Şuralara bakın. Dört şerit. Gidiş geliş. Ne kadar düzenli çevreler, kaldırımlar, şunlar bunlar, yeşil palmiyeler falan. Ama gerçek, gerçek bu. Gerçek bu. Tek şerit. Gidiş geliş. Ortada refüj yok. Kaldırımlar yok. Engellinin gidişi bu. Şu.
İnsan hayatı.
Gerçek bu. Ama belediye sitesindeki bu. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu baktığında diyor ki Aydın Belediyesi çok başarılı diyor. Bunu görüyor belediye sitesinde. Ama Aydın'da yaşanan bu. Onun için bu işleri doğru değerlendirmek lazım. Bu işleri aklı selimle değerlendirmek lazım.